Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Bu hafta damlama sistemi çalışmamız devam ediyor. Bayram abi sağ olsun. Prizler yapılmış, petekler var. Petekler de kurulmuş. Siz ne yaptın çay?
Ya sana. Yeni açtım.
Ya başladı da.
Şenol nerede Şenol?
İnternet çekmiyor. Şenol yine gelmedi ya.
Merhaba dayı. Başı. Sağ olun.
Burayı ver, duana yine alçı var, alçıyı getirin siz. Üzerine gelmesin, dikkat edin. Yavaş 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 kapıyı getirin. Ona da hayırlı olsun. Nasip herkese olmaz hayır biliyor.
Evet, çatı temizliği yapılıyor.
Abi sen vur. Malımız var, dök oraya çık. Sana zahmet. Çok çok. Sen ver ver, bir şey olmaz. Fazla kalmış ya. Dök dök. O, o bitten bitten bizi kurtar ya. At. Alçı da gelecek, dur şunu da getireyim. Devlet malı. Bu devlet malı değil, parayla aldım vallahi ya. Vallahi devlet malı değil. Alçı yeniyor mu? Alçıyı ne yapıyorsun? Alçı
Bu çok çok bu bu mahvolur ya.
Öyle alçı o kadar vurmayın ya.
Her ziyan ederken öyle bir şey var mı ya?
Ya ne yapacağız?
Alçıyı ne yapacaksın?
Ya bu kitle zaten kaç metrekare? Dört çuval yeter.
E, onu ne yapacaklar? Ne, Yok ya, alçı olmaz.
Ne bileyim üstte üstte atar.
Murat bize eziyet çektiriyor. Bunlar getirmeyin.
Alçı, alçı şey olur. Döner o.
Bayram abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Damlama sistemi kuruluyor. Bayram abi sağ olsun.
Oo Mithat amca merhaba. Sağ olasın.
Abi bu her tarafa yapıldı herhalde.
Her tarafa yaptım, her taraf.
Yalnız internet çekmiyor Bayram abi ya. Hani bazı istasyonu kurulacaktı köyümüzde.
Evet, İstasyonu işi vardı, ne oldu?
He, gümbür gümbür geliyordu bazı istasyonu. İnternet çekmiyor ya.
Gümbür gümbür gittiler demek ya.
Murat abi kolay gelsin. Ekibi almışsın yine.
Ekip sağlam maşallah.
Maşallah.
Hacı yani
Osman Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Son gelişmeleri alalım abi.
Son gelişmeler işte yavaş yavaş toparlıyoruz. İnşallah bayrama kadar yetiştirmeye çalışacağız.
Biter mi bayramdan önce?
Bitmese de hemen hemen. Hmm. İnşallah bitirmeye çalışacağız. Malzemeler, bazı eksik malzemeler var. Onların gelmesini bekliyoruz. Allah'ın izniyle o da gelecek.
Evet.
Ondan sonra köy konağına kavuşacak.
Ya
Konak nasıl bir faydası olur mu insanlarımıza?
Herkese selamlar.
Biraz ön yargılı bakıyorlar da.
Hayır hayır.
Ya ön yargılı bakmanın hiç kimsenin alemi yok. Bu köy
Evet.
Yılmaz abi bir fotoğrafını çeksene bana ya.
hepimizin köyüdür. Bu konak hepimizin konağıdır.
Sonuçta köye yapılıyor.
Herkes, herkes, herkes buraya gelip burada e, düğününü, tezisini güzelce yapıp gider. Aa, isteyen gelir, isteyen evini açar.
Abi
Evet.
Herkesin kendi görüşüne saygılıyız.
hayır bak dikkatli temiz iş yapar.
Herkesin, herkesin kendi bileceği şeydir.
Sıyır güzelce sıyır.
Ama köy için çok güzel bir şeydir.
Dernek başına gelir. Eğer beğenmezse olay çıkar.
Köye gerekli yani değil mi?
Sen orayı güzelce bir sıyır.
Tabii gerekli köy, her köyde bulunan bir şey.
Alçısını bolca dök.
Bizim köyde niye bulunmaz?
Bir de en son bizim köyde herhalde yapıldı değil mi? Diğer köylerde hepsi var konak.
Ee, tabii tabii şu anda e, en sonun köylerden biri olan bizim Sinanlı köyünde yapılmaktadır.
Demek ki sen bak biz izogramı pisliğin üzerine koymuşuz. E demek altında pislik var.
O da işte eski okulumuzu güzelce konak yaptık.
Ömer gelin gelin. Ulan bu daha şuraya şimdi ya.
Maşallah çok güzel olmuş. Az bir şeysi kaldı, az bir şeysi kaldı.
Halılar ne zaman geliyor?
Ee, bir, bir hafta on güne kadar inşallah halılar
on güne dediler ama.
Hayır hayır sen izogramı ne diye?
gelecek. Ondan sonra sedirleri gelecek. E, aydınlatma direklerini kuracağız. E, ufak tefek işleri oldu. Bunlar da inşallah en kısa zamanda bitecek.
İyi, hayırlısı olsun.
Ey.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Abi komplesini sıyır at ya. Bir şey bırakma altında. Ondan sonra da
Tamam aynı dediğin gibi gel bak ya. Niye öyle?
Çekin o telefona vermeyin.
Orada kafada.
Hele bir gel yeğenim, sen bir gel yukarı. Abi ikiye. Bir gel gel yukarı gel.
Osman abi.
Üst kat öbür. Güzel değil.
E, maddiyat yönden destek vereceklerini beyan
Haydi yürü.
Sen kimin kızısın?
Benim kızım ya.
Maşallah. Gel bir amca öpsün. Ben senin dayın oluyorum dayı. Hem, hemen amca.
Hem hem amca hem dayı.
Bizim oğlan maşallah.
Efendim.
Büyük. Kaç yaşındasın?
Ah, alo.
Dörde mi gidiyorsun? Üçe mi gidiyorsun? Okula gidiyor musun? İsmin ne senin? Aferin Fatma. Benim de Zeynep senin yaşında kızım var. Senin arkadaşın.
Şu arkadan ver bana canım.
Ne gelecek?
Aynen. Aynen çektin. Ha gel.
Ha suyu bağlıyor.
Kule aşağı konu bayanlar için. Kombi de takıldı. Petek de takıldı. Dolaplar daha önce takıldı zaten. Prizler de yeni takıldı. Allah razı olsun Resul abi, teşekkür ettim. Sağ ol Sergen'im, teşekkür ettim. Eyvallah Ali'cim, teşekkür ettim.
Çek babam çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şöyle güzel bir canlı yayın yap.
Selamları var. Mehmet abi bir şey demek ister misin?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun Osman? İyisin?
İyiyim, teşekkür ettim. Ağaçlar sana emanet Mehmet abi.
Tamam.
Biz köyde değiliz.
Ağaçları sulayı.
Aynen, ağaçları sulamak lazım ya. Damlama sistemi kuruldu zaten.
Evet.
Bir tek vanayı açacak, kapatacaksınız Mehmet abi.
He.
Başka bir şey yok. Eyvallah Sergen'cim.
Ama gördün ki koy ilacı ya.
He?
Belki evet ilacı değil.
On belki tane.
Sonra bütün otuzlar ya hayvanların burası o yani çevirdi. Zaten sonra
Bir hayzı bir çadırı
Bayram abi sağ olsun damlama sistemini kurdu. Baştan başa.
Bir şey olur güzel oldu.
Aynen.
Mahmut abi hoş geldin.
Hoş bulduk Osman'ım.
Abi arabada yer yoktu ya.
Ben öyle yetişemem.
Beram kalsan ay seçim. Ay seçim abi özmüş şeye kediyor.
Osman'la kalam ya.
Osman Osman. Osman
O kuzu çevirmesini yaptınız değil mi?
Amcaoğlu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyisin?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kuzuya bak kuzu. Evet kola. Ha çay ya. Sağ ol.
Mırama çay demek. Ben fanta içeceğim.
Mustafa.
Hiç bojotayım.
Götür iki kur götür.
Açıyor.
Allah Allah.
Dördü dördü.